All of the time we spent together in our prime, we were birds of a feather.
Bayağı yağ yağmış.
We love into the flame.
Markete gidiyorum. Herkese günaydın. Belliydi zaten de. Alacaklarımı aldım. Böyle kara uyanmak güzel. Ama kar yağdığı halde soğuk. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Herkes araba temizliyor. Hiç şu an öyle bir niyetim yok. Bizler iyiyiz işte. İyi olmaya çalışıyoruz. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Etmek de zorunda. En çok sevinen çocuklar. Bak hemen çıktı. <laughs> Gerçi kara sevinmeyen hiç kimse yoktur da. Şimdi poğaçaları güzel yoğurdum, şekil verdim. Yarısı zeytinli, yarısı peynirli yaptım. Daha önce yaptığım tarif 100 gram tereyağı veya margarini eritiyorsunuz ılık bir şekilde. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta akı, sarıları üstüne. 1 tatlı kaşığı tuz, kabartma tozu, alabildiğine un. Şimdi fırını açayım arkadaşlar. Bunu güzel fırına yollayalım. O esnada ben size sarmayı göstereyim. Şöyle az bir çay demledim. Ben de dışarı çıkacağım. Size demedim galiba. Bu hazırlıklar Yaren'in arkadaşları için. Üniversite arkadaşları, yani yurtta kalan kızlar gelecekler. Şöyle bakın dumanı üstünde. Yaren bir tane tadına baktı. Böyle lokum gibi pişmiş. Şimdi güzel kapatalım. Ya sadece bizim yaprakların cinsinden o kadar yağ döküyorsunuz. Bakın hiç yağ dökmemiş gibi. Işık açıp bir göstereyim mi size? Zeytinyağı içinde de dışında da bol var. Ama bakın, hatta birazcık daha dökelim şöyle ama yok. Güzel oldu. Afiyetle yerler inşallah. Ben sofrayı da kuracağım gitmeden. Şöyle boncuk makarna, bir tane havuç kalmış. Şunu da keselim. Yaren boncuk makarnayla seviyor.
Burada mısır var, havuç var ve turşu var arkadaşlar. Salatalık turşusu. Bunları da şöyle alalım. Havucu makarnayla haşlıyorum ben. Burada da tabii ki 2 diş sarımsak, yoğurt, azıcık mayonez. Elime hangi kap geçtiyse onu da hazırladım. Cam kaplara üşendim. Çünkü poğaça da pişiyor. Şu an zamanla yarışıyorum. Onlar bir de yurttan çıkacaklar. Buraya gelmeleri yine 2'yi bulur da ben sofrayı her şeyi hazır edip çıkarım. Şimdi yoğurdu her şeyi güzel. Çok azıcık pul biber de koydum. Kendini çekince daha da güzel olacak. Bir tuzuna bakacağım şimdi en son bu kaşıkla. Şöyle bakayım tekrar. Tuzu da iyi. Bu tamam. Şöyle bu da tamam arkadaşlar. Şunu alayım da üstünü örteceğim nasıl olsa bununla. Oy ne güzel kızarmış. Bu da böyle kıyır kıyır oluyor. Hiç yapmadıysanız gerçekten çok güzel oluyor. Bu da ılısın, kabını alalım. Evet, soframız hazır arkadaşlar. Şimdi buraya ne gelecek biliyor musunuz? Çiğ köfteciyi aradık maalesef. Kardan dolayı. Bugün kar yağdı ya. Gelmediler. Bizim buradakine de ulaşamadık. Ben gideceğim alacağım. Bir de tatlı olarak bir tek Starbucks var. O da bir tık kuru oldu. Dün akşam malum o üzücü haberleri aldıktan sonra ben bir an dalgınlığıma geldi. Ama olsun, hiç önemli değil. Bir tane baton pasta alacağım hemen Berrak'tan. Şöyle kandil simitimiz vardı. Sarma çok güzel olmuş. Yaren tadına baktı. Poğaça şimdi ben bir tane çayla yiyeceğim. Makarna salatamız, Starbucks'ımız. Zaten rengi size göstermiştim. Bir tık koyu olmuştu. Ben de güzel gevrek pişirdim. Ha, tadı çok güzel. Ama bildiğiniz bisküvi gibi olmuş bu sefer yani. Öyle işte buraya eklenecekler var. Şimdi ben erkenden sofrayı Yaren'le kurdum ki onlara da böyle şey olmasın. Gelince böyle otursunlar. Çaylarını da demleyeceğim. 3 arkadaşı gelecek Yaren'le beraber 4 kız böyle sohbet, muhabbet, kahve de yaparlar. Sofranın en son halini çekebilirsem çekerim. Pastayla çiğ köfte eklenince, çekemezsem masamız bu şekilde. Afiyetle yesinler inşallah. Şimdi üstlerini güzel örteceğim. Daha poğaça sıcak, sarma sıcak. Salata da inşallah sulanmaz. Hepsinden bol bol var yani bunların peşi. Afiyetle yesinler inşallah. Benden böyle.
Şöyle. Karın sevmediğim hali şu erimiş hali. Biraz soğuk kırılmış ama. Şimdi arkadaşlar, karada elimiz değmesin mi? Şöyle hırsızlık yapalım. Arabadan. Ay, nasıl güzel bir şey ya. Hey, kurban olduğum Allah. Benim araba da temizlenecek. <laughs> Birileri böyle gelse de kar alsa. Şimdi böyle çıktım. İlk Berra'ya gideceğim. Sedacığım aslında dedi ki böyle porsiyonluk biz ablamla alıyoruz ya küçük küçük pastalar. Onlar da güzel oluyor Yeşim abla dedi. Gözlerim kamaştı. Ama Yaren onlardan istemedi. Şöyle kapatayım da. Baton pasta istedi. Çikolatalı. Onu alayım. Ama ilk çiğ köfteye mi gitsem? Yok, ilk pastaya gidelim arkadaşlar. Çiğ köfteciler hava şartlarından dolayı gelmediler. Eve sipariş verecektik de. Ablamla da 2'ye doğru buluşacağız. Çarşıda bir iki işimiz var. Onları halledip büyük bir ihtimalle anneme gideriz. Ay ne güzel gözüküyor. Yani gideriz diye düşünüyoruz bakalım. Öyle hadi bakalım şimdi gidelim pastamızı seçelim. Afiyetle yesinler. Böyle hemen inanın evet rahatsızdım ama büyük bir şeyle hazırladım. Çünkü hani öğrenciler ya direkt aklınıza evladınız geliyor. Onlar da anne kuzusu, uzaktalar. Ne bileyim bugün böyle hepsi yurtta kaldığı için hani üçü de ev ortamında böyle sıcak bir aile ortamında güzel bir gün geçirsinler istedim. Hatta ben Yaren'e dedim ki hani istedikleri, canların istedikleri bir şey olursa onlar da yazık hiç şey yapmasın demişler, <laughs> zahmet etmesin. Bir dahakine de Allah nasip ederse yemeğe alırız. Hatta Ramazan'da dedim oruç tutarlarsa yemeğe alırız kızım dedim. Bakalım yurttan tabii belli bir saatlerde gidip gelebiliyorlar ama biz bırakırız olmazsa. Güzel şeyler ya, bilmiyorum ben hani hiç yorulmadım öyle söyleyeyim. Böyle keyifle yaptım. Onlar da afiyetle yesinler inşallah. Bu pastane buraya o kadar iyi oldu ki yani o kadar iyi oldu. Bir gün böyle poğaça yemeye geleceğim inşallah. Şimdi eşcağızım arıyor, bir ona döneyim. Böyle Berra'ya geldim de ben böyle çikolatalı pasta aldım. Paketleniyor şimdi. Seda'nın dedikleri zaten yokmuş bakın. Şöyle pastamız, çiğ köftemiz. Şimdi bunları eve bırakayım. Yarenciğim bunları masaya güzel tabaklara koyar. Ben de ablamla buluşacağım bir 15 dakika sonra. Biz şimdi ablamla Aksu'ya geldik. Arabadan indik. Allah aşkına. Bunların sapları çok büyük değil mi? Cam olanlar yine fena değil de. Şey baktık. Dün bakmıştım ya ben yağlık. Bir de burada bakalım dedik. Ama burada hiç şey yok. Çeşit yok. Yeni var mı abla bir şeyler?
Ha, şu minik şeyler gelmiş bak. Bir ara Carrefour'da mı Migros'ta mı vardı. Tanesi 20 şunlarda. Bunları gördün mü? Anne bunun güzelliğine bak. Bir an şey zannettim ama değil. Kurabiyelik gibi. Ben tencere zannettim.
Neymiş?
Kurabiyelik gibi değil mi? Şunlar gelmiş. Yeni malzemeler yerleştiriyor arkadaşlar. Şöyle bardak seti gelmiş. Ay, benim aldığım bardaklardan kalmamış. Aa, bu bardak bölümünü değiştirmişler. Değil mi? Yok farklı bir şey. Bak babamın bize aldı.
Ha.
Bak bunlar da böyle 20 lira. Güzel değil mi? Şu da öyle ya. Aslında böyle küçük tabaklar bir ara sen kullanıyordun. Kullanışlı oluyor. Bak kaseler de varmış. Onlar da 20. Allah.
Aa, siyah tabaklarla olur aslında.
Bunların fiyatları yazmıyor. Olur.
Değil mi?
Düz siyahla.
Hı hı.
Olur. Ama seramik değil mi?
Yani. Evet.
Şunlar bir ara vardı sanki, yoktu, yine gelmiş. Bunlar da güzel. Bak senin o şeyler gelmedi.
Yok.
Devamı. Bir taneydi değil mi noksan? Gelmedi. Şurada neler var? Değişik bir şeyler var mı diye bakıyoruz ablamla da. Bak az dur dedi. Şuradan kestane alacağım dedi. Tam karşıya geçiyorduk böyle ablamla. Kar yağıyor hafiften ama soğuk.
Hayır.
Şimdi şöyle alay kunduraya geldik de kar botu deniyor. Bakayım abla. Evet, bu şekilde. Şöyle beyazlar da var ama şu ablamın denediği. Bir bakıyoruz öyle fikir olsun diye. Rahat mı? Şimdi biz ablamla Gülay AVM'ye geldik. Buradan önce pijamacıya gittik. Size çekmedim. Bir pijama daha aldım. Evde gösteririm. Ha, ama şey olmuşlar hep.
Evet. Evet.
Yağlık bakıyoruz ablamla da. Dün demiştim ya size. Ama ve lakin çok çeşit yok burada da. Değil mi? Bu Aksu'dakiler güzel. Japon'da hiç yoktu. Şimdi buraya geldik. Şu küçük bardaklar. Hala kahvelerde vardır.
Evet. İşte böyle küçük bardaklar içen tiryakiler var.
Aynen, aynen.
Bizim şey
Kim?
Şaban abi.
He, o da mı?
Değişik bir şeyler yok arkadaşlar. Burası da bayağı büyük ha. Ablam bugün şöyle hastanede giymek için terlik bakıyor arkadaşlar. Şu griyi beğendik.
Uşağın yalandan yere bilet parası vermesin ha.
Böyle sabahlık bakıyoruz. Şurada bir tane böyle pijama var sabahlıklı da. Ablam ona bakıyor. Bakayım abla.
Güzelmiş kumaşı, çok güzel.
Ha, beğendim onu vitrinde.
Açabilir miyim? Kaç beden istiyorsunuz?
Beğendik.
Ben
Bunun pijama takımı var ama biz sadece sabahlık olarak bir de pijama takımı soracak ablam. Gri de terlik aldı ya. Hastanede bile bak şeye bakıyor.
kuşağı da var.
Uyuma bakıyor, uyuma.
Kuşağı da vardı. Nerede?
Ama çok güzel. Ben de çok beğendim. Bakayım.
Pijaması da.
Ha. Bak abla pijaması öyle. Hanımefendinin elinde. Pijaması ne kadar takım? Çok güzel kumaşı.
720'de pijaması.
İyi.
Üst çünkü.
Bunu da alıyoruz. Ben bunu vitrinde göstereceğim size. Çok güzel bir takım.
Kağıtları kopmasa etiket.
Ha. Ablamı bekliyorum da şunlara baksanıza. Allah'ım nasıl değişikler. Burada bayağı değişik şeyler var. Çoraplar falan. Şöyle göstereyim. Bu takımı aldı ablam. Ama gerçekten çok güzel. Değil mi? Kumaşı çok güzel.
Kaliteli.
Burası bayağı şey de satıyor. Kına malzemeleri. Abla. Neymiş adı? Tuğbam. Hemen şeyin boşunla. Ay boşunla diyorum.
Kaliteli buranın.
Boşla alayın karşısı.
Kaliteli bunların. Bunlar hep çeyizlik şeyler satıyorlar.
Güzel. Aynen. Şimdi ablamın pijama işi tamam. Evkur'da ufak bir işimiz vardı. Onu hallettik. Yani halletmeye çalışıyoruz. Şimdi dedim ki ablama bakın nasıl güzel kar yağıyor. Böyle dedim beraber Berrak'a gidelim. Böyle yemek tarzı.
Hastayız ama. Merhaba bu arada hanımlar.
Aynen yemek tarzı. He, lafını kestim.
Evet. Hastayız ama aslında bugün inmeyecektim. Ama ben de işlerim var Yusuf dedi.
Sesini ben zor duyuyorum senin.
Sen söyle. Terlik falan alacaktım. Karbot falan alacaktım. İnelim dedim.
Aslında her şey yani daha zamanı vardı ablamın ama.
Sabahlık falan var ama işte inecek dedim. Biraz hani kalın böyle mevsimlik alayım dedi.
Evet. Bir de zor bulunuyor.
Evet, bulunmuyor da ya istediğin gibi.
Ay ne güzel yağıyor. Baksana kaşlarıma başlarıma geldi.
<laughs> Hastayız ama bugün çok şükür biraz daha iyiyiz.
Evet.
Aslında anneme de çıksaydım iyiydi ama geç oldu.
Aynen. Yarın pazar ama bilmiyorum ki. Bakarız duruma göre.
Yani
Ya böyle kahvaltıya diye ya öğleden sonra. Bakarız arkadaşlar. Arabayla da inmedik. Şimdi Berrak'a gidelim. Çay falan içelim. Bir şeyler atıştıralım.
evet.
Pazara falan uğrayacak mısın sen? Ben uğramayacağım.
Şuradan eski kaşar alsaydım ben.
Eve mi? Hadi.
Hadi görüşürüz.
Öyle orada buluşuruz.
Ablamla şöyle kısa mola verdik. Kaşarlı gözleme ve tabii ki çay söyledik. Bize afiyet olsun. İkimiz de mayıştık yalnız sıcaktan. Evet, akşam pazarına geldik. Benim var domatesim abla. Şöyle ben de bakacağım. Oo, lahananın büyüklüğüne bak, kocaman. Saat 5. Çoğusu gitmiştir zaten. Şöyle 30 liraymış patlıcan alıyor ablam. Karnabahar, brokoli 30, lahana tane 15. Bunlar kötü olmuş. Saatlerimiz 7.30, akşam ezanı okunuyor. Şunu böyle size çekeceğimi unuttum. Bir an açtım. Tam buğday ekmeği şu zeytinden aldım. Geçen BİM'den aldığım zeytini beğenmedim. Bir de şöyle yeşil zeytin aldım. Ablamla şeye uğradık. Peynirci baba mıydı? Evet. Sivas. Buradan Sivas'a selam olsun. Köy tereyağı böyle suyun içindeydi. 270 TL, şu 130. Eğer beğenirsek devamını alırız dedik. Kızlar şimdi cips falan yiyorlar. Daha hala masadalar, keyif yapıyorlar. Ben onlara dokunmuyorum. Ben de buraya geldim. Şurada da kalan şeylerimiz var zaten. Hemen çay demledim kendime. Şimdi kızlar böyle yerleştirmişler ben yokken. Ben devraldım. Hemen yenenleri, <laughs> cipsleri falan yememişler. Çiğ köfte falan, bunları ayarlayacağım. Şöyle gelirken çok da üzüldüm. Ekler pasta falan içecek getirmişler. Dedim siz öğrencisiniz. Niye böyle bir şey yaptınız? Çok teşekkür ettiler. Bir tanesi Antepli. Buradan Antep'e selam olsun. Bir tanesi Vanlı. Van'a selam olsun. Bir tane kızımız da Yozgatlıydı. Ailesi Ankara'da yaşıyormuş. Valla ben de sohbet ettim onlarla. Kendi evladınızı böyle düşününce çok memnun kaldılar. Dedim ne zaman isterseniz başımızın üstünde yeriniz var. Canınız bir şey isterse muhakkak gelin dedim. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi buraları toparlayayım. Yaren onları geçirmeye gitti. Şunları şöyle üstünden sileriz. Bu arada kurabiyeyi çok beğenmişler. Dedim sizin şansınıza kurabiyemiz biraz şey oldu. Fazla pişti. Ama şu kalanları ben halledeceğim. Yaren beni bekle anne dedi ama kızım dedim ben hallederim. Çay, kahve. Evet. Bunları da şimdi böyle güzel makineye yerleştirelim arkadaşlar sizlerle beraber. Bugün izlediğiniz gibi ablam hastane alışverişi yaptı. Bu arada Alay Kundura'dan o botu aldı. O an söylemedim sanırım ben sizlere. 1400'dü. İndirim vardı. 750'ye mi 700'e mi aldı? Öyle bir şey aldı yani ablam. Öyle arkadaşlarım.
Buraları da en son aldığım zeytini hemen yıkadım. Yaren arkadaşlarının yanına da böyle güzel tabak hazırladı. Poğaçadan koyduk. Sarmalardan koyduk. Şimdi ilk bu bezle sileyim. Ondan sonra da güzel kuruluyorum. Çünkü iz yapıyor. Yerleri de şöyle hemen saat çok geç olmadan süpüreyim. Öyle arkadaşlar. Güzel, keyifli bir gün geçirdiler. Onlar da Yaren gibiymiş. Hemşirelik düşünmüyorlarmış mesela. Son gün tercih yapan olmuş. Her şey nasip kısmet. Evet. Şimdi masayı bir iki kere daha silelim. Güzel yerleri süpüreyim. Ondan sonra yerine çekelim. Akşam oldu gördüğünüz gibi. Öyle bakalım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Artık dinlenmeye geçecektim. Pijamamı göstermediğimi hatırladım. Bugün ablam çok güzel sabahlıklı pijama takımı aldı. Sizlere gösterdim ama ablama gittiğimde de böyle detaylı çekerim. Gerçekten çok beğendim. Ben de kırmızı aşkım yani <laughs> görüyorsunuz. Bu sefer böyle hepten kırmızı olandan aldım. Yine bugün 200 TL'ydi. Artık sonları diyorlar ama şöyle bu şekilde açacağım. X large aldım. Çünkü giydiklerim de X large. Eğer olmazsa bir büyüğüyle değişeceğim. Sadece bunlarda sıkıntı şu düğmelerin olduğu yeri diktirmek gerekiyor. Yaren'inki de öyle mesela. Onunkini de diktireceğim. Açılıyor oraları. Niye bilmiyorum. Şimdi çok ses yapmayayım. Bunu açayım. Sizlerle paylaşayım. Ben de bakayım bir özürü falan var mı?
Ay şöyle
Şöyle açtım. Uzak çekim yapayım. Çok güzel. İyi ki almışım ya. Valla bu sene bu pijama aşkı ne olacak bilmiyorum ama uygun alıyoruz arkadaşlar. Yani aslında böyle bir tane hatta iki tane alıp da gardıropta durması lazım hediyelik falan. Cidden çok güzel ya. Bu da çok güzelmiş, böyle kar şeyleri var gördüğünüz gibi. Yaren daha <laughs> görmedi, Yaren'e gösteririm. Biz şimdi genelde bunu aynı aldık. Kendime yeşil, ablama yeşil, Yaren'e farklı aldım. Onun da 3 takım yeni var, benim de 3 takım yenim var. Ama yeni derken ben bunu giydim, yeşili de giydim. Bunu şimdilik giymem. Bir su yıkarım, gardıroba koyarım. Ama indiğim zaman bundan bir tane böyle alayım. Hediyelik dursun. Bir yere giderim, biri gelir, ne bileyim, ya da farklı alayım. Hiç açılmadan evde dursun. <laughs> Yarının balonlar da bayağı şey oldu böyle. Bir tanesi mi patladı, indi. Bunlar da duruyorlar kendi kendilerine. Bu arada çiçeğim orayı sevdi arkadaşlar. Tabii ki nergisimiz, orkidemiz de yerini sevdi gibi gözüküyor bakalım. Öyle pijamalarımı da bu şekilde sizlerle paylaşmış oldum.
Çok ciciler. İnşallah şuraları diktirmek zorunda kalmam. Bakacağım artık. En son pijamaları çekmişim. Ondan sonra video çekmemişim. Bugün günlerden pazartesi ve o videoyu da, yani bu ana kadar izlediğiniz videoyu cumartesi çekmiştim. Şöyle bakın, mis gibi şehriyeli, kıymalı, domatesli yeşil mercimek en sevdiğim. Yaren bunu zorla yiyor. O yemediği için ben de sık yapmıyorum ama bugün canım istedi. Burada da içim artmıştı ya sarmadan. Böyle biberlerim vardı buzlukta. Biber doldurdum. Yanına salata, turşu bugünkü akşam yemeğimiz. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Saatlerimizi de şöyle göstereyim. 6'yı 4 geçiyor. Bugün de akşam oldu. Hastane işlerim vardı. Onları hallettim. O zaman birazdan kapanış yaparız. Bugün sırf çamaşır günü oldu. Siyahları bir yıkadım. Onları kurutmaya attım. Ondan sonra renklileri attım. Şimdi renkliler yıkanıyor. Altta beyazlar yıkanıyor. Daha doğrusu renkliler kurutmada, beyazlar yıkanıyor. Hem renkliler kuruyor. Çorbadan bir kase yedim ben Yaren gelene kadar. Karnım böyle acıktı. Öyle işte arkadaşlarım. Şöyle kızlar kahve içtiler ya. Ben daha tadına bakmadım. Kahve yapacağım arkadaşlar. Karnımızı doyurduk. Yarencim AVM'ye gitti. Aslında sinemaya gideceklerdi. Sonra vazgeçmişler. Çarşıya uğrayacaktı. İlk de işi varmış. Şimdi bu fincan büyük. Şöyle azıcık daha koyacağım çünkü iki ufak yaparım herhalde. Ya da bir tane büyük yetiyor muydu buna? Şimdi kafam karıştı ama. Bir saniye bir bakayım ama bu zaten şeydi. Yaren denedi dediğim gibi ben daha denemedim. Suyu eskisi gibi veriyor anne dedi. Şöyle. Şimdi bu büyük müydü acaba arkadaşlar ya? İki tane. Kafam karıştı ya. Bir tane büyük yapalım da. Aa. Bak sıçratmadı. Aynen. Ay bu az oldu ama ya. Tüh tüh tüh. Neyse. Bakacağız şimdi. <laughs> Artık ne kadar çıkarsa. Ama gerçekten sanki sıçratmadı. Bakın bir tane kahve gelmedi. De suyu az geldi ya. İlk defa bir şey yaptım. Durdurdum. Bir tane ufağa bastım. Yani 1,5 olmuş oldu. Çünkü aldığı su buna yetersiz gelir. Öyle bir şey deneyelim bakalım arkadaşlar. Çamaşırlar da biter birazdan. Kurutmadakileri katlarım. Sonra da beyazları atarım, havluları. Hatta bir bakayım. <coughs> Şöyle. Ay şimdi de çok geldi. Ay Allah beni. Tammış ya normalde bak yaptığım işi. Bazen bunu fincanların boyutuna göre gerçekten ayarlayamıyorum. Bir kahve daha çıkardı. Neyse. Böyle dumanı üstünde bol köpüklü kahvem, suyum, çikolatam. Bunu güzel içeyim, hemen çamaşırlarımı katlayayım. Bana afiyet olsun. Evet, kahveyi içtim. Bir tane çikolata yedim. Diğer çikolataya da gidip gelip yerim böyle. Daha sonra pijamalar vardı. Makineden yani kurutmadan çıkardım. Onları güzel katladım. Şimdi de böyle havlular çok değil. Birkaç tane ama onları attım. Onlar da kurur, yerlerine yerleştiririm. Bugün böyle üstünden iş yaptım. Size söyledim sanırım. Bugün günlerden salı diyecektim. Bugün günlerden pazartesi ve benim hastane randevum vardı. Hocada randevum vardı. Tiroidlerimle ilgili gittim. Tekrardan 3 tüp kan alındı. Her şey normal. Bir ay sonra kontrole gideceğim. Daha sonra botoks kontrolüm vardı. Ona gittim. Tekrar bir tane şuraya, birer tane de şuralara. Şu alta kırışıklıklar var ama onlara bir şey yapılmıyor zaten. Şimdi hoca bugün diyor ki yukarı doğru kaldır kaşlarını diyor. Hiçbir şekilde kaldıramıyorum. Size de göstereyim şimdi bakın. <laughs> Kalkmıyor arkadaşlar. Komik oluyorum ama kalkmıyor yani. Bunun etkisi de yarın belli olacak. Bu arada şeyi sordum, hani kiminde 4 ay etkili oluyormuş, kiminde 6 ay, kiminde 1 sene. Bu kaslarla ilgili bir şey olduğu için hani ne zaman geleyim dedim. Siz zaten anlarsınız kırışmaya başlayınca dedi. Gözlerimi sordum. Gözlerimi belki fark ediyorsunuzdur. Ben rimel bile sürmekte zorluk yaşıyorum. Alerji olmuş gözlerim. Eğer hani göz kapaklarında inme olsa botokstan dolayı olurmuş ama benimkiler maalesef alerjik bir durummuş. O yüzden böyle düzelene kadar her akşam bir tane alerji ilacı al dedi. Bugün eczaneden alacaktım, unuttum ama evde alerji ilacım var diye hatırlıyorum ya da yarın başlayacağım. Bugün o işlerimi hallettim. <coughs> Ay pardon. <coughs> Pardon. Hastalıktan dolayı mı bilmiyorum, hani hafta sonu belki yoruldum ondan mı bir halsizlik vardı. Bir tek yemek yaptım, hiçbir şey yapmadım. Evi de Yaren süpürdü bana. İnşallah yarın böyle iyi olursam, erken kalkarsam dip köşe bir şeyler yaparım Allah izin verirse. Öyle burada da vedamı yapayım. Artık günlük vloglara devam edeceğiz Allah izin verirse. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bu arada şimdi ben cumartesi günü çektim ya, ne çektiğimi de ben unutuyorum. Ablamın hastane alışverişini yaptık. Ay çok kötü gıcık yaptı. Bir su içeyim. Ablama diyorum ki <coughs> pardon.
Diyorum ki kokoşluk böyle bir şey demek ki. Yani hastaneye yatacaksın onda bile diyorum böyle her şey aynı renk olsun, takım olsun. Ama çok güzel. Sabahlıkla pijamasına bayıldım. Size inşallah yakından çekeceğim. Terlikler de çok güzel. Bot aldı, o da çok güzel. Her şey çok güzel. Rabbim inşallah böyle bu da oldu, bu da geçti diyeceğimiz günler yakın inşallah. Bugün hastanede diyor ki yaşı 15 gün kaldı diyor. Günü net belli değil biliyorsunuz, 29'unda o hafta içinde alınacak ablam. Ben de diyorum ki öyle düşünme, sayma. Hayırla inşallah Rabbim atlatmayı nasip etsin. Böyle diyelim abla dedim. İster istemez heyecan yapıyor. Allah razı olsun. Sizler de çok güzel dualar ediyorsunuz zaten. Yer gök duayla şu an hasta olan herkese, bütün kullarına Rabbim şifalar versin. Bizim de hemşerimiz, ben birebir tanışmadım ama ablam izlediği için ben de biliyorum. Elif'ten dolayı da biliyorum. Hakan Çelebi kendisi tiroidlerinden ameliyat oldu. Maalesef ki kötü teşhis konmuş ama durumu iyiye gidiyormuş. Buradan da şifalar diliyorum. Demin hatta videosuna baktım, hani merak ettim nasıl diye. Gayet iyi görünüyor. Rabbim şifasını versin inşallah. Herkesin içinde o kardeşimizin de. Öyle arkadaşlarım, hepinizi seviyorum. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım var. Hepiniz hoş geldiniz. Desteğiniz için sonsuz teşekkürler ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah kısmetse burada tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.